İtme ve çizgisel momentum. Evet arkadaşlar, öncelikle yine bir kısa bir konu anlatımı yapalım. Şimdi itme kavramı nedir diye başlayalım. İtme bir cisme uygulanan net kuvvetin, cisme uygulanan net kuvvetin uygulama süresiyle çarpımına itme denir. İtme arkadaşlar tabii ki kuvvet bir yön verdiği için de vektörel büyüklüktür. O zaman itme ifadesini şöyle yorumlayacağız. Kuvvet ile uygulama süresinin çarpımına biz itme diyoruz. Yani burada arkadaşlar itmeyi I harfiyle gösteriyoruz. Kuvvet ve uygulama süresinin çarpımı bize itme dediğimiz bir kavramı ne yapıyor? Söylemiş oluyor. Şimdi gelelim çizgisel momentum. Evet, şimdi bu konumuzun ismi momentum. Momentum arkadaşlar P harfiyle gösterilir. Burada belli bir tanımı yoktur. Cismin kütlesiyle çizgisel hızının çarpımına biz ne diyoruz? Momentum vektörü diyoruz. Evet, momentum vektörü dediğimiz için vektörel bir büyüklük olduğunu ne yapalım? Öncelikle söylemiş olalım. Momentum ifadesinde momentum kütle ve cismin hızının çarpımı. O zaman hızın yönüyle momentum vektörünün yönü ne olmak zorundadır? Aynı olmak zorundadır. Demek ki buraya kadar iki kavram öğrenmiş olduk. Birincisi itme kavramı. İtmenin arkadaşlar kuvvet çarpı uygulama süresi. Momentumun da P'de M çarpı V olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda kuvvet ağırlık olduğu için eğer cismin ağırlığı varsa ağırlık çarpı delta T'de ne yapabiliriz? Söylemiş oluruz. Şimdi gelelim çizgisel momentumun değişimi. Şimdi momentum değişimi dediğimiz kavram, değişim ne demektir? Bir cismin iki nokta arasındaki farkı demektir. Burada momentum değişimi şöyle yorumluyoruz. Cismin son momentum vektöründen ilk momentumu nasıl çıkarıyoruz? Tabii ki vektörel bir fark olarak çıkartıyoruz. Şimdi burada göstermiş. Şimdi cisim ne yapıyor? Burada duvara çarpıyor ve geri dönüyor. Burada cismin ilk momentumu dediğimiz zaman ilk momentum burasıdır. O zaman ilk momentum burası, son momentuma duvara çarptıktan sonraki kısımda burası. O zaman biz kimden kimi çıkaracağız? Tabii ki arkadaşlar sondan ilki çıkaracağız. O zaman son momentumu yazdığımız zaman son momentum ne? Bu tarafa doğru m eksi mv. O zaman eksi mv'yi burada yazıyoruz. Eksi ilk momentumu ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz. Demek ki bu tarafa e, bu son momentum, ilk momentumu ne yaptık? Ters çevirdik. Burada e, vektörle aynı yönde ne yaptık? Topları ve eksi üç mv olarak ne yapmış olduk? Yorumlamış olduk. Şimdi gelelim burada arkadaşlar itme ve momentum ilişkisi nedir? Şimdi itme momentum değişimine eşittir. Bu kavramı kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi itme kavramı neydi? Kuvvet çarpı uygulama süresi, momentum değişimi, momentumların farkı. O zaman F burada e, kuvvet çarpı süre, Cismin momentum değişimi ne olacak? Eşit olacak. O zaman burada unutmuyoruz. Tekrar söyleyelim. İtme dediğimiz olay kuvvet çarpı uygulama süresi ya da cismin ağırlığı çarpı delta T diyeceğiz. E, momentum da arkadaşlar M çarpı V, itmenin aynı zamanda momentum değişimi dediğimiz momentumun son momentumdan ilk momentumu çıkarma, bu farkı eşit olduğunu ne yapmıyoruz arkadaşlar? Şu kavramı kesinlikle unutmuyoruz. Evet, konumuzu kısaca özetledikten sonra şimdi soru çözümüne başlayalım. Evet, ilk sorumuz şöyle. Sürtünmesi yatay düzlemde bir doğru boyunca diyor V hızıyla hareket etmekte olan M kütle cisme hareket yönünde büyüklüğü sabit bir F kuvveti iki T süre boyu etki ediyor. Bu süre sırasında hızının büyüklüğü iki V'ye çıkıyor. Buna uygulanan itmenin büyüklüğü nedir? Şimdi itme kavramımız neydi arkadaşlar? İtme kavramımız aynı zamanda momentum değişimiydi. Momentum değişimi cismin son momentumdan ilk momentumunu çıkarıyoruz. Cismin son hızı ne olmuş arkadaşlar? Aynı yönde olduğu için M çarpı iki V'lik momentum var. İlk momentumu da aynı yönde M çarpı V. İkisinin farkını aldığımız zaman o zaman ne oldu? M çarpı V'lik bir fark oluştu. O zaman buradaki momentum değişimi yani itmesi M çarpı V. Biz momentum değişimi bulmak aynı zamanda itmeyi bulmuş oluyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar itmenin formülü neydi? F çarpı delta T idi. O zaman F çarpı delta, delta T'si de iki T olduğu için F çarpı iki T diyebiliriz. O zaman birinci ifadeyi ne yapamayız? Söylemeyiz ve cevabımızı bir ve iki olarak söylemiş olduk. Evet, geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle. Kütlesi üç kilogram bir top otuz metre bölü saniye hızla hareket ederek duvara çarptıktan sonra şekildeki gibi aynı büyüklükteki hızla geri dönüyor diyor. Duvarın etkileşme süresi sıfır nokta altı saniye olduğuna göre duvarın topa uyguladığı tepki kuvveti kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken en önemli ayrıntı nedir dediğimiz zaman itme momentum ilişkisi. Şimdi itme ile momentum ilişkisi nasıl yorumlayacağız? Şöyle yorumlayacağız. İtme eşittir arkadaşlar momentum değişimi değil miydi? İtmeyi yazarken biz nasıl yazıyoruz? F çarpı delta T, momentum değişimi P iki eksi P bir. Yani sondan birinciyi ne yapıyoruz? Vektör olarak çıkıyor. Şimdi burası cismin ilk momentumu. Şu parça ilk momentumu. İlk momentumu birincisi bu tarafa doğru üç kere otuz ne yapar? doksanlık bir momentum var. Bu cismin ise son momentumu yine üç kilogram olduğu için cismin burada ikinci momentumu bu tarafa. Bu da ne yapar? üç kere otuz dokuz için kilogram üç olduğunu söylüyoruz. O zaman biz ne yapıyoruz? Sondan iki çıkarıyoruz. O zaman sondaki momentum ne kadardı? Bu tarafa doğru doksan. O zaman birinci eksi olduğundan dolayı ters çeviriyoruz. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu ikincisi birinci vektör olarak ne yaptık? Ters çevirdik. Bu tarafa doksan oldu.
İki vektör aynı yönlüyse ne yapar arkadaşlar? Bu tarafa doğru yüz seksenlik bir momentum oluşturur. Kuvveti burada biliyor muyuz? Onu soruyor zaten ama süreyi biliyoruz. Süremiz kaç saniye? sıfır nokta altı saniye diyoruz. O zaman F çarpı sıfır nokta altı saniye eşitlersek F çarpı sıfır nokta altı eşittir yüz seksen ise iki tarafı onla çarparsak F çarpı altı bin sekiz yüz olur. O zaman F'imiz burada bin sekiz yüz altıya bölersek e, kaç olur arkadaşlar burada? üç yüz Newton'luk bir kuvvet oluşmuş oldu ve cevabımızı Edirne olarak işaretlemiş oluruz. Evet, geldik burada başka bir sorumuza. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda yerden yirmi metre yükseklikten serbest bırakılan üç kilogram cisme yere çarpana kadar geçen sürede uygulanan itmenin büyüklüğü I kaçtır? Şimdi itme kavramımızı şöyle yorumlamıştık. İtme arkadaşlar kuvvet çarpı delta T değil miydi? Burada o zaman kuvvetin cismin ağırlık kuvveti olduğu için M G çarpı delta T'si yeterli olur. Cismin yere düşme süresi bulursa buradan cisim sıfırdan bırakıldığı için serbest düşme yapar. Serbest düşmede ilk bir saniye beş, ikinci bir saniye on beş. O zaman cismin yere düşme süresi T'si kaç çıktı? iki saniye çıktı. Şimdi burada cismin ağırlığı, cismin ağırlığı kütlesini vermiş üç, yer çekimini on, iki saniye düşmüş. otuz kere iki o zaman altmış Newton çarpı S ne oldu? Bir itmemiz oluşmuş oldu. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda H yüksekliğinden diyor bir kulenin üstünden V hızıyla yatay atılan M kütleli cisim kesikli çizgilere gösterilen şekildeki yörünge izleyerek yere düşüyor. Buna göre cisim yere düşene kadar geçen sürede cismin yargılanan hangileri doğrudur? Evet, şimdi e, şıklarımızı inceleyelim. Momentumun yatay bileşenin büyüklüğü değişmez. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle düşünelim. Cisim burada yatay hız dediğimiz hız bu V X hızıdır. V X hızı yer çekiminin etkisinde kalmaz. Sadece düşey hız değişir. O zaman burada arkadaşlar sadece düşey hız değişir. Çünkü yer çekimi aşağı olduğu için yani V X dediğimiz V hızı hiçbir zaman ne yapmaz? Burada değişmez. O zaman bu ifade doğru diyeceğiz. Momentumun büyüklüğü artar. Evet, momentumun niye büyüklüğü artar? Çünkü cismin aşağı doğru yer çekiminde düşey hızı arttığı için o zaman burada V Y hızı arttığı için cismin yere çarpı, çarpına kadar toplam hızı ne yapmış olur? Toplam hızı artmıyor. Toplam hızı artarsa M V'den dolayı hızı artarsa o zaman momentum da artmış olur. O zaman ikinci ifade doğru olur arkadaşlar. Evet, devam edelim. Üzerine etkeden itme vektörünün yönü yer çekimisi aynı yöndür. Evet, çünkü itme dediğimiz e, neydi? İtme dediğimiz kavram cismin M G çarpı delta T kuvvet çarpı süre. Ağırlık kuvveti aşağı yönlü olduğu için yer çekimde. O zaman itme vektörünün yönüyle yer çekim vektörünün yönü nedir? Aynı yönlüdür. O zaman bu ifade doğrudur. O zaman cevabımızı bir, iki, üç olarak söylemiş oluruz.
Evet, geldik beşinci sorumuza. Sürtünmelerin önemsiz olduğu yatay bir düzlemde kütlesi bir kilogram olan bir top düz bir engele üç metre bölü saniye hızla çarpıp şekildeki gibi hareket doğrultusunu değiştirerek yoluna devam ediyor. Buna göre topun momentum değişiminin yönü ve büyüklüğü nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada itme ile momentum değişimi aynıdır. Momentum değişimi cismin son momentumundan ilk momentumunu ne yap, nasıl çıkaracağız? Vektör olarak çıkaracağız. Şimdi son neresi, ilk neresi? Burası cismin son momentumudur. Son momentumu. Burası da cismin çarpma ilk momentumudur. Şimdi biz vektörel çıkartım yaptığımız için o zaman şöyle yapmamız lazım. Burası cismin son momentumu. Son momentumu aldık. İlk momentumu ne yaptık? Ters çevirdik. O zaman bunun bileşkesi hangi istikamette olur? Şu istikamette olur. O zaman bu verileri buraya yazarsak burası ne oldu arkadaşlar? Son momentum. Bunun kütlesi bir kilogram olduğu için bir çarpı üçten bir çarpı üçten bunun momentumu aşağıya üç oldu. Bunda momentumu ne yaptık arkadaşlar? Burası unutmayalım ikinci momentum. Burası da eksi P bir birinci momentum. Yani şudur arkadaşlar. Bu da üç. O zaman bu üç üç ise buradaki momentum değişimi ne yapar? üç kök iki yapmış olur. O zaman yönümüz ne oldu arkadaşlar burada? Güneydoğu, Güneydoğu yönünde arkadaşlar üç kök iki olarak ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Evet, altıncı sorumuz şöyle. Sürtünmesiz bir doğrusal bir yol durmakta olan beş kilogram kütle cismi etkeden net kuvvetin zamana da bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. altıncı saniye sonundaki hızının büyüklüğü kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada bu kuvvet zaman grafiğinin alanı itmeyi verir. Onu öncelikle söyleyeyim. O zaman buradaki itme kavramı cismin momentum değişimine eşitti. İtmeyi alandan bulabiliriz. O zaman ne yapacağız? Buradaki alanları hesaplayalım. yirmi kere iki artı kırk. iki kere eksi on. O zaman burası eksi yirmi. Toplam momentum yani buradaki itmesi ne oldu? kırktan yirmiyi çıkarırsak yirmilik itmesi var. O zaman şurası o zaman yirmi oluyor. Bu momentum değişim. Momentum değişim P iki eksi P bir. Durmakta olduğu için o zaman ilk momentumu sıfırdır. O zaman bize M çarpı V ikidir burada arkadaşlar altıncı saniyedeki hızı. M'imiz o zaman M çarpı V iki yazarsak yirmi eşittir. M değerimiz kaç? beş. O zaman V iki altıncı saniyedeki hızı diyesek o zaman V ikiyi çekersek buradan dört metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar. E, da patlama dediğimiz bir kısmımız var. Burada arkadaşlar patlamaların da genel mantığı şudur. Yine momentum korundur.
Bir cisim patladıktan sonra parçalara ayrıldığı zaman ne yapar? Momentumu yine korunur. Fakat enerjisi korunmaz. Niye korunmaz? Çünkü patlama sırasında ne çıkar açığa? Bir ısı enerjisi açığa çıkar. Onun için burada arkadaşlar enerji korunumu ne yapar? Korunmamış olur. O zaman diyoruz ki M kütle bir parçacık bir patlama sonucu patladığı zaman eğer M bir ve M iki kütleli iki parçaya ayrıldığı zaman momentum korunmuş yapacağız. Şimdi patlama öncesi cismin eğer durgunken patlıyorsa o zaman burada cisim patladı ve burada iki parçaya ayrıldı. Burada bizim en önemli ayrıntımız patlama öncesi. Patlama öncesi o zaman burası. O zaman önceki momentumu yazarken buradaki ifadeye dikkat edeceğiz. Sonraki momentumu yazarken de buraya dikkat etmemiz lazım. Onun için ne, cismin nerede patladığını iyi tespit etmek lazım. O zaman cisim durgunken patladığı için, durgunken hızı sıfır olduğu için o zaman önceki momentumu ne olacak? Sıfır olacak. O zaman sonraki momentumun da ne olması lazım? Bu ifadenin de sıfır olması gerekiyor. O zaman sıfır olması için sola oluşan momentum vektörüyle sağa oluşan momentum vektörü eşit olması lazım. Bakın burada çıkardığımız zaman soldaki sağdakinin eşit oldu. Ve bu şekilde arkadaşlar bu iki ifadeyi ne yapıyoruz? Eşitlik olarak yazabiliriz. Demek ki bizim bilmemiz gereken yine patlama öncesi momentumla patlama sonrası momentumun hem vektörü olarak hem de sayısı olarak ne yapması gerekiyor? Birbirine eşit olması lazım. Şimdi gelelim arkadaşlar bir cisim üzerinden, e, hareketli bir arabanın üzerinden yere göre yere göre V bir hızla atılan bir cismin e, veya yere göre atlayan çocuk iç patlama olayına benzer demiş. Şimdi burada arkadaşlar iki düzeneğin soru tipini anlatalım. Şimdi burada yere göre ifadesi ne demektir? Yere göre toplam hız demektir. Şimdi arkadaşlar burada e, bir cisim üzerinde, yani araba üzerinde bir M bir kütle cismi yere göre atıldığı zaman sonraki hızını yorumlayacağız. Şimdi burada yere göre dediği zaman o zaman cisim daha bu arabanın içinde duruyor. Arabanın içinde durduğuna göre o zaman bunun önceki momentumunu kıyaslarken sanki bu cisim artık arabanın içinde beraber hareket ediyorlar ama arabanın hızıyla gittiği için öncelikle iki cismin hızını normal toplayacağız. Çünkü arabanın içinde şu anda mevcut ve arabanın hızıyla gittiği için M A artı M bir çarpı V diyeceğiz. Daha sonra bu sistem ne yapıyor? Arabadan ayrıldığı için o zaman bu V bir hızının arkadaşlar bu tarafa doğru ne oldu? Bir yatay hız oluşur. Bu V bir çarpı kosinüs alfadır. O zaman cisim arabadan ayrıldıktan sonra ne yapıyoruz? Yatay eksen alıyoruz. Neden? Çünkü momentum korunumu yazarken momentumu her zaman arkadaşlar x eksenine düşünmek gerekiyor. Çünkü y eksenine momentum korunmaz. Sonrasında demek ki bu parçacık ayrıldıktan sonra bunun yatay momentumunu aldık. Sonra bu parçacık arabadan ayrıldığı için o zaman cismin tabii ki kütlesi M A'ya düştü, arabanın kütlesi. Ama sonrasında arabanın hızı ne oldu? V üssü oldu. Bu şekilde yazmamız lazım.
Şekil ikide yazarken de eğer yere göre derse o zaman cisim ilk başta arabanın içinde varmış gibi arabanın hızıyla hareket ettiğini düşüneceğiz. Sonrasında bu arabanın ayrıldığı için kendi hızını ne yapacak? Koruyacak. Ama arabanın hızı ne yapacak? Değişecek. Buradaki olay arkadaşlar ilk başta yere göre dediği zaman cismin toplam kütlesiyle arabanın kütlesini beraber almak. Sonrasında tabii ki arabanın hızı mecburen ne yapmış olacak? Artmış olacak arkadaşlar. Şimdi roketlerin mantığı da asıl buna benzer. Roketlerin mantığı da arkadaşlar yine roketin e, yani roketteki yakıtın e, roketten ayrıldıktan sonraki momentumuyla işte roketin hızının yaptığı momentum değişim birbirine eşit olması lazım. Burada şöyle düşünmüş. M roketin gaz atıldıktan sonra kütlesi, M G dışarı atılan gazın kütlesi, V G dışarı atılan gazın hızı, delta V ise roketin hız değişimi. Burada roketin hız değişimini arkadaşlar, roketin momentumunu önce roketin momentumunu önceden öncelikle tabii ki roket başlangıçta durgun olduğu için ilk başta momentumu sıfırdı. Sonrasında roketin yakıtının yaptığı etkiyle roketin arkaya tepmesinin momentum eşit olması lazım ki öncesinde sıfır yakalasın. O zaman burası M çarpı delta V roketin gaz atıldıktan sonra kütlesiyle hız değişiminin çarpımı. Daha sonra arkadaşlar buradaki e, dışarı atılan gazın kütlesiyle bunun hızının ne yapması, momentumları bir eşit olması lazım. Kısaca arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Yine olayın öncesi ve sonrası, öncesinde sıfır olduğu için sonrasındaki hem yakıtın yaptığı etkiyle roketin yaptığı etkinin ne yapması birbirine eşit olması, sıfırlaması gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi soru çözümlerimize. Evet, sorumuz şöyle arkadaşlar. Yatay bir düzlemde başlangıçta şekil birdeki gibi durmakta olan dört kilogram kütleli bir cisim iç patlama sonucu geçirip şekil ikideki gibi iki parçaya ayrılıyor. Kütlesi bir kilogram olan parça artı x yönünde altı metre bölü saniye fırlatılıyor. Kütlesi üç kilogram parçanın kinetik enerjisi kaçtır? Yani arkadaşlar şu parçanın kinetik enerjisini sormuş. Şimdi bizim burada tabii ki öncelikle patlama öncesi neresi? Patlama öncesi burası, patlama sonrası da burası. Şimdi bizim burada bu parçacığın hızını ne yapmamız lazım? Tespit etmemiz lazım. O zaman patlama öncesinde cismin hızı olmadığı için o zaman önceki momentumun ne olduğunu, sıfır olduğunu söyleyeceğiz. O zaman bize sonraki momentumun da ne o? Sıfır olması lazım. Sıfır olması için bu tarafa olan momentum vektörümüz şu tarafa doğru altı kere bir ne yaptı? altı. O zaman bu tarafa da altı olsun ki sıfır olsun. O zaman altı olması için buradaki hızımızın iki olması lazım. Çünkü iki ile üçü çarparsak bu tarafa eksi altı yapar.
Eksi altı, altı artı sıfırlar ve momentum sıfır. O zaman burada arkadaşlar üç kilogramlık parçacığımızın hızı bu tarafa doğru iki metre bölü saniye olması lazım. Bize bunu enerjisini soruyor. Enerjisini şöyle hesaplayalım. Kinetik enerjinin formülü E K eşittir bir bölü iki M çarpı V kare değil miydi? O zaman bir bölü iki üç kilogram çarpı ikinin karesi diyoruz. Şöyle dört bölü ikiden burası iki kalır. iki kere üç altı jüllük bir enerjisi olmuş olur diyor. Evet, geldik üçün, ikinci sorumuzda eşit bölmeye ayrılmış şekildeki sürtünmesi yatay düzlemde O noktasına durmakta olan M kütleli cisim iç patlama sonucu üç parçaya ayrılıyor. Parçaların ikisi momentumu P bir, P iki ise üçüncü parçanın momentumu nedir? Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar patlama nerede? Patlama durmakta olan bir şey patlıyor. Durmakta olan bir cismin momentum vektörü nedir? Patladığı zaman sıfırdır. Çünkü hızı olmadığı için sıfırdır. O zaman bizim burada bir, iki ve üçüncü parçacığımız yani üç parçanın momentumu da sıfır olması lazım. Şimdi bize üçüncü parçada momentum vektörünü soruyor. Şimdi burada arkadaşlar ucuca eklediğimiz zaman zaten bakın P bir burada duruyor arkadaşlar. Şimdi P birin ucuna P iki eklediğimiz zaman şu şekilde olmadı mı? P iki aşağı doğru kaç birim? Ee, bu aşağı doğru arkadaşlar iki birim. Şimdi bunun ucuna evet burada P iki arkadaşlar üç birim diye aşağı doğru kaç birim? iki birim olduğunu görüyoruz. O zaman momentum vektörünün sıfır olması için o zaman ne yapacak? Vektörler birbirini takip etmesi lazım. O zaman burada üçüncü momentum vektörümüz bu şekilde olması lazım. O zaman bu P bir oldu, bu P iki oldu ve P üç bu şekilde olursa ne olur? Başladığı yere gelse sonuç ne olur? sıfır olur. O zaman bizim sonucumuz ne oldu? Cevabımız C olarak bulmuş oluyoruz. Evet, geldik arka üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle: eşit bölmelere ayrılmış yatay düzlemde O noktasında durmakta olan durmakta olan bir cisim iç patlama geçirip üç eşit parçaya ayrılıyor. Parçalardan ikisi T süre sonra X ve Y o noktalarında bulunuyor diyor. Üçüncü parçanın yönü hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada e, durmakta olan bir cismin momentum patlama öncesi sıfırdır. O zaman sonraki momentumda vektör olarak ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Burada X parçacığı şu şekilde yönelmiş. Buna P X diyelim. Diğer parça bu istikamette. O zaman Y de bu istikamette yönelmiş arkadaşlar. O zaman burası X parçacığın patlama sonra momentumu, burası da Y parçacığının momentumu diyelim. Eşit parça ayrıldığı için. O zaman diğer parçacığın sıfır vermesi için burada şu şekilde ne yapması lazım? Yönelmesi lazım ki o zaman vektörel toplamı P X, P Y, P Z bu şekilde olsun. O zaman Z'miz ne taraf arkadaşlar? Şu tarafı olduğu ne yapmış oluyoruz? Şu istikamet yani beş, beş yönünde patlaması lazım ki bu istikameti bir vektörel büyüklük oluştursun diyeceğiz. Ve cevabımızı beş olarak ne yapmış oluyoruz? Burada işaretlemiş oluyoruz.
Evet, geldik dördüncü sorumuza. Üzerinde iki M, iki M kütleli bir çocuk e, bulunan dört M kütleli oyuncak araba şekildeki ok yönünde dört V hızıyla hareket etmektedir. Çocuk yere göre iki V hızla geriye doğru atlarsa bu andan itibaren arabanın son hızı kaç V olur diyor. Şimdi burada momentum korunumu yazdığımız zaman yine cismin e, önceki momentumuyla sonraki momentumun vektör eşit olması lazım. Burada arkadaşlar yere göre hız dediği için o zaman ilk başta çocuk arabanın içinde duruyor. O zaman burada arabayla çocuğun toplam kütlesi ne kadar? altı M diyeceğiz. O zaman ilk başta çocuğu arabanın içinde olmuş gibi düşünüyoruz. altı M, çocuk şu an arabanın hızla gittiği için altı M çarpı dört V ile ne yaptı? Bu tarafa yönelmiş oldu. Sonrasında tabii ki çocuk arabadan atladığı için kendi araba artık e, arabadan kaynaklanan toplam hız iki V olduğu için o zaman bu tarafa doğru ne yaptı? Bu tarafa doğru iki M çarpı iki V'lik bir hızla yönelmiş oldu. Şimdi araba da tabii ki ne tarafa yönelmiş? Araba da sonuçta bu tarafa gidiyor. O zaman arabanın kütlesi ne yaptı? iki M'lik çocuk ayrıldığı için o zaman dört M'e düştü ve hızı tabii ki değişti. O zaman burada matematik işlem yaptığımız zaman altı kere dört burası yirmi dört M V oldu. Bu ters tarafı yöndüğü için eksi dört M V oldu. Bu tarafta arkadaşlar dört M çarpı V üstü. Bunu bu tarafa attığımız zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu çıkardığımız zaman burası ne yaptı? yirmi sekiz M V oldu. dört M V üstü yaptığımız zaman M'ler giderse burada o zaman arabanın hızı yedi V olarak ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz ve C şıkkımızı işaretlemiş olduk. Evet, beşinci sorumuz şöyle: O noktasından düşey yukarı atılan bir cisim çıkılabileceği maksimum yüksekliğe ulaştığında patlayarak kütleleri M P, M R, M S üç parçaya ayrılıyor. Daha sonra parçalar yatay fırlayarak M R S noktalarına düşüyor. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar cisim en tepe noktasında patladığı için o zaman patlama anında tepe noktasında H maksimum yüksekliğe çıktığı zaman cismin burada hızı sıfır olur. O zaman patlama öncesinde cismin momentumu sıfır. Patlama sonrasında momentumun sıfır olması lazım. O zaman burada üç parçacığın toplam momentumun sıfır olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Burada cismin parçaların hızını bulabiliriz. Aynı yükseklikten düşen bu cisim bu tarafa doğru iki x'lik mesafe aldı. Bu cisim bu tarafa doğru iki x'lik. Bu cisim de bu tarafa doğru üç x'lik mesafe aldı. O zaman buradaki S parçacığın hızını iki V dersek R parçacığın hızını iki V diyeceğiz. Diğer parçacığın hızına da üç V diyeceğiz. O zaman burada momentum korunumunu yazarsak sağlı sollu bütün momentumun eşit olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar o zaman Bu tarafı olan momentum M P çarpı üç V artı M R çarpı iki V'lik momentum, yani sol tarafı olan momentumlarıyla bunun sağ tarafı olan momentumu, yani S parçacığının iki V'lik hızı momentumu sağda sola eşit olması lazım. O zaman burada V'leri bu şekilde yok edersek üç tane M P, E, M P artı iki tane M R kütlesi eşittir iki tane M S. Şimdi burada her türlü M S bunlardan ne olmak zorunda? Matematiksel olarak büyük olmak zorunda. O zaman M S P'den de büyüktür. M S R'den de büyüktür. Sonuç çıkar. Ne yapamayız? Burada P ile R'yi kesin yorumlayamayız ve cevabımızı bir ve iki olarak işaretlemiş oluruz.